Günaydın.
Günaydın annem.
Günaydın annem.
Pamuğum. Oh. Gel canım, seni de bir öpeyim. He. Nasıl? İyi uyudun mu gece?
Uyudum. Çok iyi uyudum. Gel. Gel otur hemen çayını koyayım ben sana.
Yok yok yok, sen hiç şey yapma, çay falan boş ver onları. Hadi hazırlan, gidiyoruz.
Nereye?
Sürpriz. Hadi hadi hazırlan, durma hadi.
Tamam.
Hadi.
Hayırdır Hazal? Ne sürprizi bu kızım?
Hayır hayır. Hayırlı bir iş.
Cengiz, sen niye kalktın bu saatte? Hayırdır, ne oluyor ya?
Bir şey yok, bir şey yok, merak etme. Dur şimdi zor kalktım zaten. Bir öpücük ver bakayım.
Oh şans öpücüğü.
Hazırım ben.
Heh, o zaman önden buyurun Melike Hanımcığım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz ablacığım.
Hadi afiyetlerce.
Cengiz. Cengiz. Ne oluyor Cengiz ya? Ne halt karıştırıyorsunuz ikiniz? Ha?
Senin bu kızın bir tık ateşle oynuyor ama hadi bakalım.
O ne demek şimdi ya? O elindeki ne?
Bir şey yok, bir şey yok. Halledeceğim ben.
Neyi halledeceksin Cengiz ya? Sen bugüne kadar neyi halletmişsin ki?
Hazal. Anneciğim. Biliyorum. Sürpriz söylenmez ama. Çok merak ettim be kızım.
Bir şey soracağım ben sana ya. Sen böyle bir liste yaptın mı?
Yo. Nasıl bir liste?
İşte dışarı çıktıktan sonra yapacaklarının listesi.
Ha. Yok yapmadım öyle bir şey.
Nasıl yani? Sen 20 yıl hapis yattıktan sonra böyle özlemini çektiğin hiçbir şey yok mu senin?
Sen vardın. Sana da kavuştum çok şükür. Güzelim benim.
Başka?
Başka? Belki bir döner yeriz beraber. Hı?
Döner tabii ya. Kıyamam sana.
Üzülme annem. Üzülme, geçti. İyiyim ben artık.
E iyi o zaman. Şimdi daha iyi olacaksın. Çünkü ben senin için bir liste yaptım. İyi ki varım ben ya. <laughs> Listenin ilk sırasında da iş bulmak vardı. E ben onu da hallettim. Senin için bir iş buldum. Şimdi iş görüşmesine gidiyoruz.
Bu muydu sürpriz?
Ha? Buydu. Sen işi al, ben sana döner ısmarlarım.
Nasıl bir iş bu kızım?
Güzel bir iş. Varınca anlarsın.
Tamam.
Geldik. Burası.
İşe başlayacağın ev burası.
Çok güzelmiş. Evin sahipleri herhalde. Senin yaşında kızları da var. Pek de güzelmiş maşallah.
Aynen.